Bir zamanlar yemyeşil bir köyde büyük bir fıstık ağacı vardı. Bu ağacın dalları o kadar uzun ve genişti ki köyde yaşayan herkes ağacın gökyüzüne ulaştığını söylerdi. Her yıl ağacın dallarında parlak yeşil fıstıklar yetişir, köy halkı bu fıstıklarla bayram ederdi. Ancak bu ağacın çok özel bir sırrı vardı. Ağacın dalları her kim ona inanarak tırmanırsa onu hayallerinin gerçekleştiği bir dünyaya götürürdü. Köyde küçük bir çocuk vardı, adı Emre. Emre hayalperest bir çocuktu. Hep yıldızlara gitmek, onların parlak ışıklarını yakından görmek isterdi. Bir gün Emre gökyüzüne uzanan fıstık ağacını tırmanmaya karar verdi. Köy halkı, "Emre, o ağacın tepesine kimse çıkamaz, düşersin," dese de Emre'nin kalbi korkudan çok hayallerle doluydu. Emre ağaca tırmanmaya başladı. İlk başta dallar kolaydı ama yukarıya çıktıkça dallar inceleşti. Emre ellerini sıkıca dala sardı ve "Hayallerim beni bekliyor, yıldızlara gidiyorum," dedi. Sonunda ağacın en yüksek dalına ulaştığında inanılmaz bir şey oldu. Dallar gökyüzünde altın renkli bir kapı açtı. Emre hiç düşünmeden kapıdan geçti. Bir anda kendini yıldızların arasında buldu. Yıldızlar Emre'yi sıcak bir şekilde karşılayıp onunla dans etmeye başladılar. O yıldızların arasında Emre tüm hayallerinin gerçekleştiği bir dünya gördü. Kocaman bir yıldız bahçesi, parlak bir göl ve gökte uçan parlak kuşlar. Emre bu büyülü dünyada zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Ama bir gün köyü hatırladı. "Onlara bu sihirli dünyayı anlatmalıyım," diye düşündü. Geri döndüğünde herkes Emre'nin hikayesine hayran kaldı. Köydeki çocuklar Emre'nin izinden gidip hayallerine ulaşmaya karar verdiler. Artık herkes biliyordu. Hayallerine inanırsan gökyüzüne uzanan fıstık ağacı sana yol gösterir. Ve köydeki herkes hayallerini gerçekleştirdi. Fıstık ağacı hala orada gökyüzüne ulaşmayı bekleyen hayalperestleri çağırıyordu.